Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İstanbul Atlas Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Adım Mihriban Aksoy. Bugün sizlerle beraber dijital teknoloji bağımlılığı eğitimiyle beraber olacağım. Sunum akışımızda projemizin tanıtımından, daha sonra da eğitimimizin birinci bölümünü anlatacağım. Projemiz TÜBİTAK 2209A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Desteği Programı tarafından destek görülmüştür. Projemizin konusu, üniversite öğrencilerine akranları tarafından verilen dijital teknoloji bağımlılığı eğitiminin sosyal medya bağımlılığı, çevrim içi ortama tetikte olma ve gelişmeleri kaçırma korkusunun etkisinden bahsedeceğim. Bu doğrultuda projemizin sloganını "Hayat Nehri Netten Akmıyor" olarak belirledik. Ben Mihriban Aksoy, projemizin yürütücüsüyüm. Diğer grup arkadaşlarım Zeynep Sakızcı, Aleyna Samancı ve Dilan Özer'dir. Danışman hocamız Doktor Öğretim Üyesi Levent Kutlu. Kendisine buradan teşekkürlerimi sunarım. Bizim bu projedeki asıl amacımız nedir? Projede üniversite öğrencilerinin dijital bağımlılık bilgisini, sosyal medya bağımlılığını, çevrim içi ortama yönelik tetikte olma ve gelişmeleri kaçırma korkusunu belirleyerek online akran eğitimiyle dijital bağımlılık bilgi düzeyinin arttırılmasını amaçlamaktayız. Aynı şekilde çevrim içi ortama yönelik tetikte olmanın ve gelişmeleri kaçırma korkusunun azaltılması amaçlanmaktadır. Neden böyle bir projeye ihtiyaç duyduk? Sosyal medya bağımlılığı dünyada olduğu gibi ülkemizde de başta gençler olmak üzere herkesi etkileyebilen biyolojik, ruhsal ve sosyal boyutları olan bireysel ve toplum sağlığını ciddi boyutta tehdit eden sorunlardan biridir. Son yıllarda özellikle genç nüfustaki artışla beraber sosyal medya kullanımı da artmakta. Bu da Türkiye'nin şimdiki ve gelecekteki en önemli sorunlarından birisinin sosyal medya bağımlılığı olabileceğini düşündürmektedir. Aynı şekilde Türkiye'nin sosyal ağlarda vakit geçirme sıralamasında dünya beşincisi olduğu, Avrupa'da ikinci sırada yer aldığı gözlenmiştir. Yine Türkiye'de yaklaşık 30 milyon Facebook ve Twitter kullanıcısının 630 bine ulaşan da LinkedIn kullanıcısı olduğu görülmektedir. Bu oranlara rağmen üniversite öğrencileri dijital teknoloji bağımlılığı önleme programlarına daha az yer almaktadır. Çalışmamız örnekleminin üniversite öğrencilerinin olması yönüyle çalışma yapılan üniversite öğrencileri sayısının arttırmasına katkı sağlayacak.
Türkiye'de üniversite öğrencilerinde yapılan çalışmalar incelendiğinde bu çalışmadaki gibi dijital bağımlılık bilgisinin sosyal medya bağımlılığı, çevrim içi ortama yönelik tetikte olma ve gelişmeleri kaçırma korkusu ile birlikte değerlendirilen, eğitimcinin akran olduğu ve eğitimin online yöntemle verildiği bir çalışma rastlanılmamıştır. Bizim bu çalışmamız bu yönüyle özgün bir çalışmadır. Peki bizim bu projemizin sonuçlarının sağlayacağı faydalar nelerdir? İlk olarak üniversite öğrencileriyle yapılan çalışmaların az olması nedeniyle örneklem sayısı ve çalışmadan elde edilen sonuçlarla literatürde az olan bilimsel bilgilere katkı sağlayacak. Yine bilinçlenmiş ve farkındalığı gelişmiş gençler, gelecek kuşakların fiziksel ve ruhsal sağlığını koruma, geliştirme ve erken tedavi yönünde etkileyeceği için toplumun sağlığı açısından önemli bir sosyal sorumluluk projesidir. Koruma, geliştirme ve bozuklukların erken tedavisine etkisi olacağı öngörüsüyle mali sorunları önleyeceği için ekonomik kazancı da koruma niteliğindedir. Dijital bağımlılık konusunda eğitim yapabilme yetkinliğinde olan gençlerimiz yetişecektir. Ve son olarak çalışma sonuçları dergide yayınlanarak ve bildiri olarak sunularak paylaşılması planlandığı için halk sağlığı merkezlerinde, toplum ruh sağlığı merkezlerinde, eğitim kurumlarında, ruh sağlığı ve psikiyatri kliniklerinde ve diğer sağlık kurumlarında görev yapan sağlık çalışanlarının koruyucu, geliştirici, tedavi edici yaklaşımlarının ve daha ileri araştırmaların planlanmasında katkı sağlayacağı öngörülmektedir. Projemiz hangi aşamaları içermektedir? Birinci aşama eğitim öncesi. Burada çalışmaya katılmaya gönüllü olan 350 üniversite öğrencisinin eğitim öncesi kişisel bilgi formu, çevrim içi ortama yönelik tetikte olma ölçeği, gelişmeleri kaçırma korkusu ölçeği, sosyal medya bağımlılığı ölçeği ve dijital teknoloji bağımlılığı bilgi düzeyi değerlendirme formu doldurtturacağız. Daha sonrasında ikinci aşamamız eğitim. Eğitimde ise dijital teknoloji bağımlılığı konusunda 3 saatlik online akran eğitimi planlanmıştır. 50 kişilik 7'şer gruplara ayrılarak eğitimlere online olarak katılacak ve videoları izleyecektir. Son olarak eğitim sonrası aşamamızda eğitim memnuniyeti değerlendirme formu doldurulacak. Daha sonra dijital teknoloji bağımlılığı bilgi düzeyi ölçülecek. 3 ay sonra da çevrim içi ortama yönelik tetikte olma ölçeği, gelişmeleri kaçırma korkusu ölçeği, sosyal medya bağımlılığı ölçeği doldurulacaktır.
Evet arkadaşlar, projemizin tanıtımı bu kadardı. Şimdi ise eğitimimizin birinci bölümüne geçmekteyim. Sunum akışımızdan öncelikle teknoloji nedir? Daha sonra teknolojinin insan yaşamına faydaları, insan yaşamına zararlarından bahsedeceğiz. Daha sonra teknolojinin nasıl doğru kullanımından, yanlış kullanımından bahsedeceğiz ve en son teknolojinin fiziksel, psikolojik, sosyal, zihinsel, manevi gelişmelerine etkilerinden söz edeceğim. Teknoloji nedir? Bir sanayi alanında gücü ve bilgiyi biriktirme, denetleme, işleme, iletme gibi amaçlarla kurulan makinelerin ve araç gereçlerin, aygıtların, yöntemlerin ve benzeri bir sürü ilgi alanlarında olan bir uygulama bilgisidir. Peki teknolojinin insan yaşamına faydaları nelerdir? Şimdi şu şekilde düşünün, çok eski zamanlarda dünya bir zamanlar bizim için çok büyüktü. Çünkü gitmek istediğimiz yere çok uzun sürede gidiyorduk. Yakınlarımıza gönderdiğimiz mektuplar günler, haftalar sonra ellerine ulaşıyordu. Ulaşmak istediğimiz bilgilere az ve uzun sürede ulaşıyorduk. Sağlığımıza yönelik yapılan incelemeler günler hatta aylar sürebiliyordu. Ve sonuçları gidip öğrenmek zorunda kalıyorduk. Büyük bir çile gibi düşünün yani hani teknoloji olmadığı dönemlerde. Hatta daha da fazla eğitim için çok uzak yerlere gitmek zorunda kalıyorduk. Ya da sağlık açısından düşündüğünde organ kayıplarında yaşam kalitemiz bozuluyor. Hayatta kalma süremiz kısalıyordu. Yani teknolojinin gelişmediği dönemde insan ömrü daha kısaydı. Fakat teknoloji geliştikçe dünya küçülmeye başladı. Gitmek istediğimiz yere çok kısa sürede gidiyoruz. Yakınlarımıza gönderdiğimiz mesajlar bir iki saniye içerisinde ellerine ulaşıyor. Ulaşmak istediğimiz bilgileri dünyanın her yerinden çok kısa bir sürede ve istediğimiz kadar detaylı bilgilere ulaşabiliyoruz. Sağlığımıza yönelik yapılan incelemeler birkaç saat içinde sonuçlanabiliyor. Hatta bunları online platformlarda bile öğrenebiliyoruz. Gidip bu yapılan incelemeleri bizzat almamız gerekmiyor bile. Artık birçok insanla hani görüntülü olarak konuşabiliyoruz. Eğitimimizi kendi odamızda ekran başında bile alabiliyoruz. Hatta teknolojinin daha da gelişmesiyle en ağır işlerde makineler ve robotları çalıştırıyoruz. Yine sağlık açısından kayıp organlarımızın yerini teknolojiyle dolduruyoruz ve yaşam kalitemizi daha iyi, hayatta kalma süremizi uzatıyoruz. Yani teknolojinin gelişmesiyle beraber insanın ömrü uzamıştır. Bunların yanında yine çok faydaları var. Mesela online alışverişler yapabiliyoruz. İstediğimiz filmi izleyebiliyoruz, merak ettiğimiz yerleri gezebiliyoruz. Yine aynı şekilde online kütüphaneler sayesinde ulaşamadığımız kitapları okuyabiliyoruz. Dili öğrenebiliyoruz ve araştırmalarımızı yapabiliyoruz.
Bunlar teknolojinin faydalarıydı. Teknolojinin faydaları olduğu kadar zararları da mevcut. Örneğin insanlar birbirleriyle muhabbet etmek yerine teknolojik aletlerle vakit geçirmeyi tercih ediyor. Bunun sonucunda da insan ilişkileri zayıflıyor. Her ne kadar bilgiye ulaşmak teknoloji sayesinde kolay olsa da bize o bilginin doğruluğu ya da yanlışlığı artık kişi tarafından önemsemiyor. İnternette gördüğü herhangi bir bilgiyi doğru olarak kabul ediyor. Bu da işte teknolojinin zararlarından biri. Yine aynı şekilde. Uzun bir süre kullanılan teknolojik aletler insan beynine zarar verebiliyor. Beynin elektriksel aktivitesini ve işleyişini bozuyor. Aynı şekilde teknolojinin zararları arasında obeziteye yakalanma riski de artıyor. Günümüzün artık bir hastalığı olacak şekilde ve ilerleyen dönemde de gözükecek bir obezite hastalığı mevcut. İnsanlar hareket etmiyor. Tüm gün video başında sosyal medyada geçiriyor. Bu yüzden de bu da onları obezite olmaya itiyor. Daha sonra sürekli cihazlara bakıldığı zaman boyun ağrısı gibi şikayetler meydana gelebiliyor. Aynı şekilde sosyal medyada paylaşılanlar her ne kadar toplum tarafından hani sağlık açısından, zihinsel açıdan falan olsa da çocuklarımızı da etkiliyor. Orada gördüğü şeyler onların ilgisini çekiyor, onlara olumsuz tepkimelere yol açabiliyor. Orada gördüğü doğru ve yanlış olduğunu bilmediği şeyleri kendine örnek alıyor. Biz de bunları engellemek için teknolojiyi nasıl kullanmamız gerektiğini bilmeliyiz. Teknolojiyi üç şekilde kullanılabiliyor. Doğruya kullanma, kötüye kullanma ve bağımlılık evresi artık. Biz burada teknolojinin doğru kullanımı nasıl olduğundan bahsedeceğim. İlk olarak amaçlı bir kullanım içerisinde kullanmamız lazım. Yani teknolojiyi vakit öldürme amaçlı olarak değil, bir amacımız olmalı. Bu örneğin bir bilgi öğrenme, bir sorumluluğu yerine getirme, bir beceriyi geliştirme, bir şey üretme ya da dinlenme olabilir. Ama bir amacımızın olması lazım. İkinci olarak sınırlı kullanım. Teknolojinin hangi amaçla kullanılırsa kullanılsın, günlük süre sınırını korunması gerekiyor. Yani zaman zaman istisnai durumlar olabiliyor ama bu süresiz kısım sürekli devam ederse buna izin verilmemesi gerekiyor. Sorumlu kullanım, teknolojik araçların insanlara faydalı olacak şekilde, hiç kimseye zarar vermeyecek şekilde sağlıklı kullanılmasıdır. Genel ahlak kriterlerinin hem gerçek dünyada hem de sanal dünyada geçerli olduğu bilinmeli ve hiçbir şekilde herhangi birisinin kişilik haklarına, psikolojik bütünlüğüne, sosyal varoluşuna, fiziksel sağlığına zarar vermeyecek şekilde teknolojiyi kullanmamız gerekiyor.
Güvenli kullanım, teknolojik araçları kullanırken kimseden zarar görmeyecek şekilde kullanılmalıdır. Kişisel e-postaları şifrelerin güvenli bir şekilde belirlemesinden, sosyal medyanın bireysel mahremiyeti korunarak kullanılmasına, alışverişin ve bankacılık işlemlerinin güvenli şekilde yapılmasından, teknolojik araçların virüslerden ve casus yazılımlardan korunmasına kadar geniş bir bilgi birikimi yer almaktadır. Güvenli kullanımı bu doğrultuda kullanmamız gerekiyor. Aktif kullanım, teknolojik araçlarla ilişkinin sadece tüketim boyutunda kalmaması gerekiyor. Ve bireyin teknolojik araçları içeriklerine kendi ilgi ve yetenekleri doğrultusunda herhangi bir şekilde üretimde bulunarak katkıda bulunması gerekiyor. Yani şu şekilde sadece biz kullanmayacağız. Diğer insanların da faydalanıp yararlanabileceği bir şekilde kullanmamız gerekiyor ki onlara da bir yardımımız, bir sağlam bir amacımız gerçekleşsin. Yine aynı şekilde üretimi yapan kişiye ekonomik, psikolojik ve sosyal anlamda faydalı olabileceği gibi aynı zamanda teknolojik araçları kullanarak başka insanların ürettiklerinden de faydalanabilecektir. İşlevsel kullanım, teknolojinin doğru kullanıldığında hayatı kolaylaştıracağının bilincinde olmak ve bu bilinçle kullanmaktır. Akıllı telefon uygulamalarının, web sitelerinin ya da programların eğlenceden çok işleri, sorumlulukları daha kısa zamanda, daha hızlı ve daha etkili yapmasına yardımcı özellikte olmasına özen gösterilmelidir. Faydalı kullanım. Faydalı kullanım teknolojik araçların kullanılmaları ile beraber kişiye fayda getirecek bir şekilde kullanılmasıdır. Bunlar kişinin hayat kalitesini arttırmalı, işlevselliğini geliştirmeli ve herhangi bir alanda ilerlemesini sağlamalıdır. Bilinçli kullanım, teknolojik araçların iyi niyetli olduğu kadar kötü niyetli, doğru olduğu kadar yanlış kullanımları da açık olduğunu bilincinde olmak gerekiyor. Doğru bilgiye, doğru kaynaklarla ulaşma bilgisine ve becerisine sahip olmamız gerekiyor. Bilgiyi farklı kaynaklardan kontrol ederek alabilme farkındalığını sahip olarak teknolojik araçları kullanmamız gerekiyor. Çevreci kullanım ise teknoloji araçlarının gereksiz yere kullanılmaması gerekiyor. Bunlar küresel ısınmayı arttırabilir ve bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Örneğin televizyonun fişini, televizyonu izlemiyorsak fişini çekmeliyiz. Uyku moduna, telefonlarımızı uyku moduna bırakabiliriz. Ya da gereksiz yere arama motorlarını meşgul etmeyebiliriz. Bunlar teknolojinin olumsuz etkilerini azaltacaktır. Yasal kullanım, teknoloji araçlarının yasalar tarafından suç olarak nitelendirilen bir davranışı gerçekleştirmeye neden olmayacak şekilde kullanmaktır.
Dürüst kullanım. Teknolojik araçları kullanırken kimsenin hukuki ve ahlaki hakkını çiğnemeden kullanmaktır. Bu konuda özellikle telif hakları üzerinde ısrarla durulması ve kopya çalışmalardan uzak durulması gereken iki önemli konudur. Bilgili kullanım. Teknolojik aletlerin temel kullanımı bilgisine ve becerilerine sahip olarak teknolojiyi kullanmaktır. Teknolojik aletlerin bilgili kullanımıyla yapılması gerekenler daha kısa zamanda yapılır bu şekilde. Peki bunlar teknolojinin iyiye kullanımıdır. Teknolojiyi nasıl kötüye kullanırız? Öncelikle interneti denetimsiz, sınırsız ve amaçsız kullanırsak, gündelik yaşamı ve sorumlulukları aksatacak şekilde kullanırsak, uzun süreli kullanırsak, uygunsuz içeriklere maruz kalarak kullanırsak ve aynı şekilde fiziksel, sosyal, psikolojik, zihinsel ve manevi gelişimi olumsuz etkileyecek bir biçimde kullandığımızda bizler teknolojiyi kötüye kullanmış oluruz. Teknolojiyi kötüye kullanırsak bunların bize olan etkilerinden bahsedeceğim şimdi. Fiziksel gelişimde etkilerinde şu şekilde uyku düzenimiz bozuluyor. Yani insanların normalde ihtiyaç duyduğu 6 ve 8 saat arası uyku düzeni vardır. Uyku saati vardır. Eğer biz uykumuzu alamazsak saldırganlık seviyemiz ve dürtüsel davranışlarımız artar. İnsanların dikkat eksikliği artar ve böylece öğrenme süreci de olumsuz etkilenir. Geceleri salgılanan melatonin hormonunun salgılanmadığı için hastalıklara karşı kişinin bağışıklığı da düşer. Bu durumda beslenme sorunları yaşayabilir, obeziteye kadar gidebilir bu durum. Ya da hareketsiz bir yaşam, öz bakımda ve hijyende bozulma gibi etkiler gözlenmektedir. Psikolojik gelişimi etkilerinde ise teknolojinin amaçsız ve sınırsız kullanımıyla bireyde kendine psikolojik gelişim gerekli olan böyle birkaç soruyu sormayabilir. Bu zamanı kendine ayıramayabilir ya da bu ihtiyacı hissetmeyebilir. Duygularını yönetemeyebilir, iradesini güçlendirip kendine söz geçiremeyebilir. Hani şöyle 5 dakika sonra kapatacağım, 2 dakikada, 4 dakika diye diye biz bu süreyi çoğaltıyoruz, çoğaltıyoruz ve sınırsız bir süre içerisinde o teknolojik aletin etkisi altında kalıyoruz. Bir hedefe odaklanıp peşinden gidebilmesi çok zor olur. Yani hani bir amacı olmaz insanın. Peki psikolojik gelişiminde 5 önemli ihtiyaç var. Bunlardan ilki irade. İnsanın kendine söz geçirebilmesi gerekiyor bu durumlardan kurtulabilmek için. Teknolojik aletler çünkü kişinin iradesini yavaş yavaş ele geçiriyor.
İkincisi kahraman. Örnek alınacak kişi ve karakterlerdir. İnternet ortamında ve oyunlardaki kahraman özellikler, modeller, olumsuz özellikleri olan modellerdir. Sağlıklı kahraman rol modelleri internet ortamında yok denecek kadar azdır. Rehber, bireyin bir yetişkin ile konuşabilmesi, ona kendini anlatabilmesi ve gerektiğinde ondan yardım alabilmesi önemlidir. Teknolojiye bağımlılık yalnız kalmayı ve bu ihtiyacı internet ortamında gidermeyi beraberinde getiriyor. Bu yüzden de psikolojik yönde etkiliyor. Refik, yol arkadaşı, hedef arkadaşı demektir aslında. Psikoloji gelişiminde sağlıklı akran ilişkilerinde çok önemlidir bu. Sağlıklı bir akran ilişkisi ve hedefleri ortak akranlarla iletişim, psikolojik gelişimi olumlu etkileyecektir. Teknoloji bağımlılığında birey sağlıklı hedef arkadaşlarını internet ortamında bulmayabilir. Ve son olarak hedef. Kişinin kendisi, bugünü ve geleceği ile ilgili hedefleri olmalıdır. İnternet ortamında uzun zaman geçiren ve bağımlı hale gelen kişilerin gerçek hayatta hedef koymakta zorlandığı gözlenmektedir. Psikolojik gelişimleri bu kadardı. Sosyal gelişimin etkileri ise birey yakın çevresiyle düzenli ve derinlikli, uzak çevresiyle de seviyeli ve mesafeli bir ilişki kuruyor. Ve bu da onun sağlıklı sosyal gelişimi için önemli bir kriter haline getiriyor. Birey hem yakın çevresiyle ilişkisinde ve iletişimde hem de uzak çevresiyle ilişkisinde ve iletişimde duygularını, düşüncelerini, ihtiyaçlarını kırmadan ve kırılmadan ifade edebilmelidir. Sağlıklı sosyal becerilere sahip olmak isteyen bir kişi toplumun içerisinde yer alarak toplumun kültürünü, gelenek ve göreneklerini, toplum kabullerini ve redlerini bilerek ilişkilerini şekillendirmelidir. Teknolojinin kötüye kullanımında sosyal gelişim için gerekli, düzenli ve derinlikli ilişki ihtiyacı giderilmemektedir ve bu durumda da sosyal gelişimi olumsuz etkilenmektedir. Zihinsel gelişime etkileri ise zihinsel gelişim sağlıklı olabilmesi için olumlu tutum ve davranışlara ihtiyaç vardır. Bunlar bilgiyi sevmek, doğru ve faydalı bilgi kaynaklarına yönelmek, okumak, görmek, düşünmek, bilgi kanallarını doğru kullanmak, zihni temiz tutmak. Kişinin zihinsel kapasitesi boşa kullanacak şekilde gereksiz bilgiyle doldurulmasına neden oluyorsa, yanlış ve zararlı bilgileri kişinin yaşam kalitesini olumsuz etkileyebiliyorsa, çocukların iç dünyasını ve hayal gücünü fakirleşmesine neden oluyorsa, aynı şekilde zihnin seyredilip unutulan eğlence görüntüleriyle dolmuş ve bilgi seviyesi kaybedilmişse teknolojinin kötüye kullanımı vardır.
Manevi gelişmelerinin etkilerinde ise kişi ne istediğini bilmeyen, tatminsiz kişilere dönüşüyor. İçlerinde giderilmeyen bir sürekli bir hal alan bir boşluk hissi oluyor. Değerlerinin zarar görmesi, aile ilişkilerinde zarar görmesi ve kendi içerisinde içselleşme, artık yalnızlık duygusunun artması, gerçek ilişkilere ihtiyaç duymaması ve bunları sadece sanal ortamda halletmeye çalışması manevi gelişimlerinin etkisidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim anlatacağım kısım bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim.